Türkiye'de şu anda kayıtlı 23 çeşidimiz bulunmaktadır. Bunlardan 22 tanesi Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü tarafından geliştirilmiştir. Çakıldak fındık çeşidinde klon seleksiyonu çalışmamız 2015 yılında Ordu ilinin 7 ilçesinde başlatılmıştır. Bu çalışmada Ulubey, Kabadüz, Kabataş, Aybastı, Korgan, Akkuş ilçeleri taranmıştır. Toplamda 135 bitki incelenmiştir çakıldak klonunda. Bunların içerisinde genetik düzeyde farklı, verim ve verim değerleri yönüyle üstün olduğu belirlenen 18 çakıldak fındık klonu belirlenmiştir. Bunların 2020-24 yılları arasında araziden toplanılması ve çoğaltılması, araziye dikilmesi gerçekleştirilmiştir. 2023 yılı Aralık ayında bunlar araziye dikilmiştir. Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü deneme parsellerinde. 2025 yılının Mart ayı içerisinde toprak seviyesinden 5 santimetreden kesilerek bitkilerin standartizasyonu sağlanmıştır. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde çakıldak klonları içerisinde, yani çakıldak içerisindeki farklı bitkilerden elde edilen klonların verim ve verim değerleri yönüyle, yani meyve kalitesi yönüyle meyve ağırlığı, beyazlama oranı, randımanı yüksek olan bitkiler belirlenerek çeşit aday olarak başvurusu yapılacaktır. Öncelik olarak ıslah çalışmalarındaki ilk hedefimiz verimli çeşitlerin geliştirilmesidir. Verimli, geç yapraklanan, meyve kalitesi yüksek, meyve ağırlığı olsun, beyazlama oranı yüksek, randımanı yüksek çeşitleri elde etmek temel hedefimizdir. Verim ve meyve kalitesi yönüyle üstün olan yeni fındık çeşitlerimiz geliştirilmiş olacaktır.